Erdoğan! Çık! Çık!
Kendi ayağınla elime düştün pislik. Şimdi seni burada öldüreceğim.
Erdoğan seni maşa olarak mı kullanıyor?
Konuşma. Erdoğan Yaşaran'la ilgisi yok bizim aramızdaki meselenin. Geberteceğim lan seni. Karın olacak o yalancıyı da.
Fatmagül'ün bir suçu yok! Fatmagül'ün suçu yok. Onun hayatını başkaları kararttı Mustafa. O gece... O gece sabaha karşı seni yolcu etmeye koşuyormuş Fatmagül. İskeleye yakın bir koyda tesadüfen karşımıza çıktı. Selim Yaşaran'ın nişanından sonra içiyorduk. Hepimiz sarhoştuk.
Ne diyorsun sen be?
Fatmagül'ün bir suçu yok Mustafa! Karanlıkta onu önce Erdoğan Yaşaran yakaladı. Sonra Selim Yaşaran. Sonra Vural. Ben ona bir şey yapmadım. Korumadım da. Onun bir suçu yok. Ona bir zarar vermeyeceksin Mustafa. Ona zarar vermeyeceksin. Sen zaten ona arkandan dönerek en büyük zarar verdin.
Onu sen de korumadın. Suçlu kim biliyor musun? Suçlu Erdoğan Yaşaran'dır. Suçlu Selim Yaşaran'dır. Suçlu Vural'dır. Suçlu benim. Fatmagül düşmanın değil Mustafa. Hadi öldür beni. Hadi öldür.
Kapalı.
Nereye?
Karakola.
Saçmalama.
Beklersek bir şey olacak. Kerim'e bir şey olacak beklersek.
Deme öyle deme.
Rahmi sen kal. Sen de göz kulak ol onlara hadi. Meryem abla.
Ben buraya Erdoğan'la hesaplaşmaya geldim. Sen çıktın karşıma.
Seni geberteceğim.
Tamam. Ama söz ver. Fatmagül'e bir zarar vermeyeceksin.
Konuşma.
Fatmagül sana ihanet etmedi Mustafa. Silahı bana doğrultmuşken söylüyorum bunu. Fatmagül'ün bir günahı yok.
Mustafa.
Daha ilk andan başına gelenleri sen de biliyordun.
Ona çok büyük kötülük ettiler Mustafa. Hepimize çok büyük kötülük ettiler. Hepimize çok kötülük ettiler.
Mustafa.
Ama onu ilk sen terk ettin.
Allah kahretsin! Allah kahretsin seni!
Yaşaranları kurtarmak için uydurulan o saçma sapan hikayeye inanmak işine geldi.
Sus lan.
Sen onu terk ettin. Ama ben evlendim.
Fatmagül'ü seviyorum. Hadi öldür beni. Ama sana yalvarıyorum. Ona bir zarar vermeyeceksin.
Mustafa.
Defol git buradan. Git.
Mustafa aşağıda mısın oğlum? Annenler işe girişti. Hilmiye Hanımlar da Reşat Beylere gidecekmiş. Erdoğan Bey de direkt şirkete gitmiş. Ne oldu sana?
Hiçbir şey.
Biri mi geldi? Neden cevap vermiyorsun oğlum?
Çünkü bilmiyorum.
Erdoğan Bey mi çağırdı? Şirkete mi gidiyorsun?
Evet. Şirkete gidiyorum.
Meryem abla. Meryem Hanım bir dur konuşalım.
Bırak beni. Kerim'in hayatı tehlikede.
Ne diyeceksin içeride? Ya bırak! Bana bak, her şeyi anlatacağım mı?
Evet, her şeyi anlatacağım.
Delirdin mi sen? Bütün aileni öldüreceğiz dediler.
Hiçbir şey yapamazlar.
Delirmiş bu.
Memur bey yardım edin.
Buyurun.
Meryem Hanım.
Komiser nerede?
Bir dakika bekleyin lütfen.
Komiserim. Komiserim Kerim'in başı dertte. Oğlum, daha doğrusu manevi oğlum diye bahsetmiştim ya. Hani gelmişti buraya.
Durun bir sakin olun.
Hayatından endişe ediyorum. Ne olur yardımcı olun. Bu... İşte, işte bunlar. Yaşaranlar öldürecek onu. Erdoğan Yaşaran bir zarar verecek oğluma.
Heh. Geçen hafta gelin hanım kaçmıştı. Bu hafta da oğlanı mı öldürecekler? Siz ne maceralı bir ailesiniz yahu.
Yemin ederim doğru söylüyorum.
Doğru söylüyor.
Yani bu daha eskiye dayanan bir husumetleri var. Zaten o yüzden oldu. Hatta dün akşam... Kerim. Alo.
Meryem abla geldiniz mi?
Geldik. Sen neredesin?
Ben şimdi eve geliyorum. Sakın bir yere ayrılmayın, tamam mı?
Biz şimdi şey...
Abla Fatmagül'ün yanından ayrılma, tamam mı?
Bir delilik yapmadın değil mi?
Tövbe tövbe.
Mustafa'ya her şeyi anlattım. Onun için Fatmagül'ü dışarı çıkarma. Ben gelince her şeyi anlatacağım.
Ne olmuş?
Abla duyuyor musun beni?
Hadi bir an önce gel.
Eve geliyor değil mi? Hayati tehlike falan yok yani.
Yoldaymış.
Bak görüyor musunuz? Boşuna telaşlandırdınız polis memurlarını da. Vaktinizi aldık boş boşuna.
Neyse geçmiş olsun.
Affedersiniz.
Özür dileriz vallahi.
Önemli değil.
Arada sırada geliyorlar buna da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.